Adil Halife ve onun yenilmeyen ordusu. Bugün, peygamberler ve Hazreti Ebu Bekir'den sonra insanların en üstünü ve Müslümanların ikinci halifesi olan Ömer bin Hattab'ın, radıyallahu an şehit edildiği gündür. Hicri 23. Adalet timsali Hazreti Ömer, hilafeti zamanında iki büyük devlet olan Bizans ve Sasanilerin hakimiyeti altında olan Suriye, Filistin, Mısır, Irak ve İran'ı İslam devletinin sınırları içine aldı. Kuzey Afrika'dan Türkistan'a, Azerbaycan'dan Yemen'e kadar uzanan İslam devletini kurduğu mükemmel müesseselerle çok güzel idare etti. Davalara bakması için mahkemeler, adli teşkilatlar, suç ve zabıta işlerine bakan, satıcıları kontrol eden, halkın birbirleriyle olan münasebetlerini düzenleyen teşkilatlar kurdu. Onun zamanında 4000'den fazla cami yapıldı. Yollar, köprüler inşa edilip su kanalları açıldı. İslamiyeti yaymak için her tarafta okullar açtırdı. Çok adil, abid, merhametli ve alçakgönüllüydü. Rivayet olunur ki bir gün Hazreti Ömer öyle sıcağında kendisi bizzat sadaka develerini bağlıyordu. Dediler ki: "Ya Emirü'l Müminin, niçin zahmet çekersin? Birine emir buyurun, o bağlasın." Buyurdu ki: "Bunlar fakirlerin hakkıdır. Çünkü Allahü Teala beni bunlara çoban eyledi." Fakirlerin işlerini kendim görmem lazımdır. Zira ahirette benden sorarlar. Bir kimse de dedi ki, Ya Emiril Müminin, sana yakın olanların işlerini sen kendin görürsün. Uzak olanların işini nasıl görürsün? Buyurdu ki, İnşallahü Teala bir sene gezip inceleyeceğim. Nice gücü yetmez, fakir ve hastalar vardır. Kendim onların kapılarına varıp, ihtiyaçlarını göreceğim. Hazreti Ömer her yere bir emir veya amir gönderirdi ona bir vasiyetname verirdi. Ne yapmaları icap ettiğini bildirirdi. Derdi ki, eğer dediğimden dışarı çıkarsan, ben senden bizarım. Bir kağıt da o tarafına halisine gönderirdi. Eğer bu kişi benim dediğim yerde emirlerime uyar ise, emrine muti olunuz, itaat ediniz. Eğer uymaz ise muti olmayınız. Hazreti Ömer, Miladi 645 yılının son ayında Ebu Lülü Firuz adında Yahudi bir köle tarafından namaz kılarken şehit edildi. Resulullah'ın yanına defnedildi. Onun zamanında kurt koyuna zarar vermeye cesaret edemezdi. Hazreti Ömer'in şehit olduğu gün, bir çoban koyunların yanında dururken bir kurt koyuna saldırdı. Çoban, hemen feryat ederek, vah Ömer vah, dedi ve ağladı. Çobanlar ona, Hazreti Ömer'in vefat ettiğini nereden bildin, diye sordular. O da, şu ana kadar kurt koyuna değil saldırmak yan bakmaya bile cesaret edemezdi. Şimdi kurdun koyuna saldırdığını gördüm ve onun vefat ettiğini anladım." dedi. Menakıbı Cihar Yarı Güzin, Hakikat Kitabevi. 14 Ağustos 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa Ahmet Demirbaş.